Şehr-i Gündem programı olarak Dönmez Debriyaj'a konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Dönmez Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Efendim ben bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum. Denizli Çalbekili'de ilkokulu bitirdim. Biz kardeşim Şükrü Dönmez'den işi aldık. Enflasyon bugünkü gibi yani. O zaman da enflasyon var. Bu, bu millet elli senedir, elli altmış senedir bu, bu döndü böyle her bir devirde enflasyonu bir türlü biz aşamadık yani. Hala da aşamıyoruz. Yani bu gelir gideri karşılama oranı yani dövize bağlı yani. O zaman hatırlıyorum ben. Şimdi ihracat iki yüz elli üç yüz milyar dolara çıktı diyorlar. O zaman iki milyar dolar ihracat zor yapıyorduk bak. iki milyar dolar. Biraz biraz toparladık. Neticede çalışmak, dürüst çalışmak, dediğim gibi dürüst adamlarla işbirliği yapmak, bugünün işini yarına bırakmamak, yani yapılması lazım gelen o işi zamanında yapman lazım. Yapmazsan o iş geri kalıyor veya unutuluyor falan böyle. Bunu, bunlara meydan vermemek için zamanı, günü, parayı iyi değerlendirmek lazım.
Hasan Bey, şirketinizin kuruluş aşamasını anlatabilir misiniz?
Şirketin bizim kuruluş hikayesi ve ellilerden başlıyor yani. O zaman işte Denizli, Çalbekili'de pekmez, üzümün şırasından, incirin şırasından pekmez yapıyorduk. Bunları gidip Kütahya'da, Afyon'da, Konya'da satıyorduk. Oradan dönüşte de oranın çok olan, orada bizim memleketin ihtiyacı olan Kütahya'dan kiremit, ne bileyim Konya'dan tuz, bu ticareti böyle geliş, ticaretin içinde geliştik yani hem, hem nakliyecilik yaptık hem ticaretin içinde geliştik. Böyle böyle babam rahmetlik bizi yetiştirdi. Ee, sonra tabii babam şeker hastası olunca biraz erken vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Şimdi yanımızda Genel Müdürümüz Cumali Ertaş Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Cumali Ertaş adım. Adana doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Adana'da dünyaya geldim. Üniversite eğitimim Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde tamamladım.
Yüksek lisansımı da Çukurova Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde tamamladım. Yani hem endüstri hem makine mühendisiyim. Uzun yıllardır otomotiv sektörünün içindeyim. Daha önceleri Temsa sırasıyla Temsa, Otokar, Karsan ve B M C'de hem ticari araçların üretiminde hem de savunma sanayi araçlarının üretiminde çeşitli görevler ve yöneticiliklerde bulundum. Ee, şunu özellikle vurguluyorum. Saydığım bu firmaların hepsi yüzde yüz yerli. Ana sanayilerimiz, bunların hepsi ülkemize ticari araç ve askeri araç üreterek katkı sağlarlar. Dönmez debriyajda aynı paralelde bu ana sanayiler ve yurt dışında benzer firmalar için yüzde yüz yerli sanayi olarak ürün sağlar ve ülkemize katkıda bulunur. Devam edecek olursak Dönmez Debriyaj kırk yılı aşkın süredir İzmir merkezli yüzde yüz yerli yan sanayi olarak görev almaktadır. Bizim uzmanlığımız arasında ürettiğimiz ürünler debriyaj, volan ve turbo yer almaktadır. Ve özelliğimiz ticari araçlar için Türkiye'de en büyük, dünyada da beş firmadan biriyiz. dört yüze yakın çalışan arkadaşımızla bu işi yapıyoruz. yirmi dört saat hiç durmadan çalışıyoruz, üç vardiyemiz var. Ve seksenden fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. İhracat hem ülkemize katkı hem bizler için çok önemli. Şirketimize baktığımız zaman geçen yılki performansıyla Ege'de ilk yüze seksen yedinci olarak girme başarısını gösterdik. Ve şu an büyüyen organizasyonumuz yeni yerinde devam ediyor. Burası bizim yeni fabrikamız. Ülkemize yeni bir değer kattık. Ve şu an mühendis sayımız üç katından daha fazla sayılara ulaştı. Ve büyümemiz büyük bir hızla devam etmektedir. İhracatımız yüzde altmış altıları aştı büyüme oranı. Ciromuz iki katına çıktı. Kadromuz yüzde yirmilerden daha fazla büyüdü. Yani özetle ülkemize değer katmaya, ülkemize yenilikler vermeye devam ediyoruz. Ve son birkaç yıldır da savunma sanayiliği yakın çalışmalara başladık. T E İ, Roketsan ve birçok buna benzer B M C Power birçok birlikte çalışmalar yapıyoruz. Aynı başarıyı yeni kulvarımızda gösterip ülkemize hem memleketimize, şehrimize faydalar sağlamak istiyoruz. Kendi Ar-Ge merkezimiz var. Kendi ürünlerimizi geliştiriyoruz ve kendi markamızla bütün dünyaya satıyoruz. Ve en önemlisi çalışandan aldığımız güçle büyüyoruz.
Ürün gruplarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi Dönmez Debriyaj, Türkiye'de debriyaj sektöründe lider konumda olan, dünyada da bu işi yapan beş firmadan biri. Haliyle bütün Türkiye'deki ana sanayilerle çalışıyoruz.
Onun dışında yurt dışında şu an aktif olarak seksen altı ülkeyle aktif çalışmaktayız. Bu bütün kıtalarda, yani işte Avustralya'dan Amerika kıtasına kadar birçok kıtaya ürün gönderiyoruz. Ee, bunun dışında bizim Dönmez Debriyaj'ın İzmir merkezi dışında İngiltere'de yerleşik bir satış, depo ve bir ofisimiz var. Burada Hammer markamızla üç tane İngiliz arkadaşımız çalışıyor. Ve bunların amacı bu bölgede Dönmez markasını, ihracat markası olan Hammer'ı, bizim kardeş markamız, tanıtmak ve İngiltere pazarına sürmek. Şu an yurt dışında böyle bir yatırımımız var. Bunun dışında Arap coğrafyasında, Katar'da son bir yıldır başladığımız, gelişmeye başlayan bir işbirliğimiz var. Orada da buna benzer yine ihracat markamız olan Hammer'ı orada öne çıkarıp bir yatırım yapıp burada bir tesis oluşturmak. Yani özetle bizim Dönmez ana markamız. Bunu yurt içinde bayilerimiz aracılığıyla, bizim işbirliğimiz yurt içi satışta on beş tane bayimiz var ve Türkiye'nin her yerine yayılıyor. Yurt dışında ise Hammer markamızla kendimiz direkt satış yaparak kendi markamızı temsil ediyoruz. Ve bunu da seksenden fazla ülkeye şu an aktif olarak satmaktayız. Ee, tabii ki bu satış kanalları içinde birçok dijital kanalları kullanıyoruz. TikTok'a üyeyiz. İşte kendi internet sitemizden birçok yerden de ulaşılabiliyoruz. Artı İngiltere merkezinde de bir yerimiz var. Son birkaç yıldır savunma sanayi ile yakın iş geliştirmelerimiz oldu ve burada savunma sanayi ürünlerini şu an biri çok güzel bir ürün. Yani yurt dışından gelen bir ürünü yerleştiriyoruz ve bu kendi dönmez tasarımıyla oluyor. Savunma sanayide büyümek istiyoruz yakın planda. Yurt dışında gücümüzü arttırmak istiyoruz. Mesela bu yıl hedefimiz arasında yüzde yirmileri aşmak yurt dışındaki büyüme şeyimiz. Geçen yıl yüzde altmış altı büyümüştü. Yurt dışında daha hızlı büyümek istiyoruz. Orada daha çok güçlenmek istiyoruz. Onun dışında yeni bir iki ürün projemiz daha var. Hatta bir tanesini açıklayabilirim. Yeni KOSGEB'ten Ar-Ge projesi olarak onay aldık. Yakıt tankının Türkiye'de bizim markamızla üretilmesi. Tabii bunun prototip üretimiyle başlayıp daha sonra yeni yatırımlarla devam edecektir. Şirketimizin kısa dönemdeki yatırımları bu şekilde. Ama şu an bizim büyümemiz hem debriyajda, hem volanda, hem turboda da tabii kendi ürünlerimizde de devam edecektir. Bizim içerideki üretim sistemimiz Kompleks bir yapıya sahip. Debriyaj ortalama otuz beş parçadan oluşur ve içinde ciddi üretim metodolojileri içerir. Bizde presler, pres hattımız mevcuttur ve bin beş yüz tona kadar gider ve o tablalarda, küçük tablada bu kadar büyük güç üreten nadir üretim şekillerindendir. Pres dışında ısıl işlemimiz vardır ve bu bizim know-how'ımızdır ve kendimizin geliştirdiği, kendimizin eğittiği ekiplerle yapılır. Burada profesyonel, uzun yıllardır çalışan bir ekibimiz var. İşleme tezgahlarımız var ve bunların hepsinin bir araya geldiği, toplandığı montaj hattımız var. Dönmez debriyajda iki yüzden fazla makine var. Robotlu robotsuz üretim hatları var. Bunun dışında çok önemli gördüğüm kendi kalıp dizaynlarımız var. Biz kalıpları hem kendimiz üretiyoruz, hem kendimiz dizayn ediyoruz, bakımlarını da biz yapıyoruz. Ve aslında şirkete baktığınız zaman bugüne kadar üç binden fazla kalıp üretmiştir. Ve bunun yaklaşık üçte biri de aktiftir. Ve sürekli bir yeni dizayn, yeni kalıp üretimi kendi bünyemizde yapmaktayız. Zaten bu nedenle de bizim gücümüz iki bin on beş yılında Ar-Ge merkezimizi kurduk ve bununla da kendi markamızla, kendi tasarımımızla devam ediyoruz. Dönmez'in üretim gücü bir de kırk yıllık tecrübesinden kaynaklanıyor. Artı şu an O E M'lerle çalıştığımız için mesela Ford'la da yakın bir gelecekte Q bir almak istiyoruz. Kalite süreçlerimizi daha yukarı çıkarmak istiyoruz. Dönmez sürekli büyüyor. Sürekli büyüdüğü için üretim metodolojisi de gelişiyor. Şu an Türkiye'de bu tarz üretim yapan bu büyüklükte sayılı firmalardanız. Ve üç vardiya çalışıyoruz, hiç durmuyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.